Herkese merhabalar. Virginia Woolf'tan Mrs. Dalloway'i okuyoruz. Bugün 176 ve 187. sayfalar arasında okuyacağız. Sanırım son 3 bölüm kaldı bugünkü de dahil. Başlıyorum. Demek herkes dışarıda yiyordu akşam yemeğini. Bir uşak kapıları açıyor, ayaklarını kaldırarak adım atan, ayakkabıları tokalı, saçında 3 tane mor deve kuşu tüyü olan yaşlı bir hanımefendi dışarı çıkıyordu. Parlak çiçek desenli şallara, mumya gibi sıkı sıkı sarınmış şapkasız hanımlar geçsin diye kapılar açılıyordu. Sütunlu binaların olduğu seçkin semtlerde saçlarına taraklar takılı, sırtlarına hafif bir şey almış kadınlar evlerin önündeki küçük bahçelerden geçip geliyorlardı. Onları bekleyen erkeklerin paltolarının etekleri rüzgarda açılıyor, arabalarının motorları çalışıyordu. Herkes dışarı çıkıyordu. Kapılar açılıyor, insanlar merdivenlerden iniyor, motorlar çalıştırılıyor. Sanki bütün Londra kıyıya demirlemiş küçük teknelere biniyor. Her yer şenlikteymiş gibi sularda iki yana savrularak sürükleniyordu. Gümüşle çekiçlenmiş gibi görünen Whitehall'a aldıran yoktu. Faytonlar aldırmıyordu. Sokak lambalarının çevresinde tatarcıklar uçuşur gibiydi. Hava o kadar sıcaktı ki insanlar sağda solda durup konuşuyorlardı. Ve Westminster'de emekli bir yargıç, öyleydi herhalde, tepeden tırnağa beyazlar giymiş, evinin kapısında kurulmuş oturuyordu. Bir Hint-İngiliz melezi olmalıydı. İşte şurada da tartışıp duran gürültücü kadınlar vardı. Sarhoştular. Şurada sadece bir polis memuru ve karanlıkta zor seçilen yapılar, yüksek evler, kubbeli evler, kiliseler, meclis binaları ve nehirdeki bir geminin sireni. Boğuk, puslu bir çığlık. Clarissa'nın sokağı değil miydi burası? Taksiler hızla köşeyi dönüyorlardı. Bir köprünün ayaklarının çevresine dönen sular gibi. Orada toplandıklarına göre Clarissa'nın partisine gidenleri taşıyorlardır diye düşündü. Sanki gözleri içine konan sıvı fazla gelince taşıp yanlarından akıtan porselen bir çanakmışçasına buz gibi akıp giden görsel izlenimlerin hiçbir yararı olmadı ona. Beyni uyanmalıydı artık. Bedeni kasılmalıydı eve giderken. Kapısı açık olan, önünde duran arabalardan neşeli kadınların indiği o ışıklı eve. Ruhu cesaret bulmalıydı. Tahammül edebilmek için. Peter Walsh çakısının büyük bıçağını açtı.
Lucy son hızla aşağı indi. Bir örtüyü düzeltmek ya da sandalyelerden birini yerine koymak için salona bir girip çıkmıştı. İçeri girenlerin güzel gümüşleri, bakır şömine takımlarını, sandalyelerin yeni örtülerini ve sarı desenli perdeleri görünce bütün bunların ne kadar temiz, ne kadar güzel, ne kadar bakımlı olduğunu düşüneceklerini hissedebilmek için bir an durdu. Her birini tek tek beğendi. Seslerin yaklaştığını duydu. Yemek bitmişti. Herkes yukarı çıkıyordu. Acele etmeliydi. Başbakan gelecek demişti Agnes. Yemek salonunda konuşurlarken duydum demişti. Bardakları taşıdığı tepsiyle içeri girerken. Önemi var mıydı? En ufak bir önemi var mıydı? Bir başbakan eksik ya da fazla olmuş. Gecenin bu saatinde Mrs. Walker için zerre kadar fark etmezdi. Tabakların, tencerelerin, süzgeçlerin, tavaların, jöleli tavukların, dondurma kaplarının, ekmek kırıntılarının, limonların, çorba ve puding kaselerinin hepsi. Bulaşıkhanede ne kadar temizlenirlerse temizlensinler, onun üstüne yığılıyordu sanki. Mutfak masasına, sandalyelere, bir yandan ocak harıl harıl yanıyor, elektrik lambaları ışıl ışıl parlıyordu. Hem daha gece geç saatte yeniden hafif yemek de hazırlanacaktı. Ha bir başbakan gelmiş ha gelmemiş, zerre kadar umurunda değildi, diyordu Mrs. Walker. Hanımlar yukarı çıkmaya başladılar bile dedi Lucy. Hanımlar birer birer çıkıyorlardı yukarıya. Mrs. Dalloway geride kalıyor ve neredeyse her dakika mutfağa haber gönderiyordu. Mrs. Walker'a sevgilerimi söyleyin. Bu gecelik bu kadardı. Ertesi sabah yemeklerin üzerinden geçeceklerdi. Çorbanın, somon balığının, somon balığı. Miss Walker biliyordu. Her zaman olduğu gibi az pişmişti. Çünkü pudingi hazırlarken titizlenir, balığı Jenny'e bırakırdı. Bu yüzden somon hep az pişmiş olurdu. Ama Lucy, gümüş takılar takmış sarışın bir hanımın başlangıç yemeği gerçekten ev yapımı mı diye sorduğunu söyledi. Yine de tabakları çevirip dururken, fırının ızgarasını itip çekerken Mrs. Walker'ın aklı sürekli somon balığına gidiyordu. Yemek salonundan ansızın kahkahalar duyuldu. Birisi konuşuyordu. Sonra yeniden kahkahalar. Hanımlar çıktıktan sonra beyler eğleniyordu. Tokay şarabı, dedi içeri dalan Lucy. Mr. Dalloway Tokay'ı getirsin diye yollamıştı onu. İmparatorun mahzenindeki tokayı.
Mutfaktan geçirildi şarap. Lucy omzunun üstünden bakarak Miss Elizabeth'in çok hoş göründüğünü söyledi. Gözlerini ondan alamamıştı. Pembe elbisesini giymişti. Boynunda da Mr. Dalloway'in verdiği kolye. Jenny köpeği unutmamalıydı. Miss Elizabeth'in Fox Terrier'ini. Isırdığı için onu bir yere kapatmaları gerekmişti. Bir ihtiyacı olabilir diye düşünmüştü Elizabeth. Jenny köpeği unutmamalıydı. Ama ortalıkta bunca insan varken üst kata çıkmazdı ki Jenny. Kapıya bir araba gelmişti bile. Kapı çalıyordu. Beyefendilerse hala yemek salonundaydılar. Toka içiyorlardı. İşte yukarı çıkıyorlardı. İlk gelenlerdi bunlar. Artık peş peşe gelirlerdi. Miss Perkinson holün kapısını aralık bırakacak. Hanımlar koridordaki odadan mantolarını alırken beyefendiler orada bekleyeceklerdi. Beklerken saçlarını sıvazlıyorlardı. 40 yıldır ailenin yanında çalışan, hanımlara yardımcı olmak için her yaz gelen, annelerin çocuklarını bilen, herkesin elini aşırıya kaçmadan sıkan Mrs. Bennet, yaşlı Ellen Bennet gelenlere yardımcı oluyordu. Hanımefendi derken son derece saygılıydı. Ama genç hanımlara bakarken korsesiyle uğraşan Lady Lovejoy'a nazikçe yardım ederken şakacı bir havası vardı. Lady Lovejoy'la Miss Alice, Mrs. Bennet'ı 30 yıl oldu hanımefendiye hatırlattı. Mrs. Bennet tanıdıkları için fırçayla tarak konusunda kendilerine küçük bir ayrıcalık tanıdığını ister istemez hissettiler. Eskiden Burton'da kalırken genç hanımlar allık sürmezlerdi, dedi Lady Lovejoy. Miss Alice'in allığa ihtiyacı yoktu ki, dedi Mrs. Bennet. Ona sevgiyle bakarak. Mrs. Bennet giyinme odasında oturup kürkleri okşar, İspanyol şallarını eliyle düzeltir, tuvalet masasını düzene sokardı. Kürklere ve işlemelere aldırmadan kimin hoş bir hanım olduğunu, kimin olmadığını kesinlikle bilirdi. Ah şu sevimli ihtiyarcık, dedi Lady Lovejoy. Clarissa'nın yaşlı dadısı, merdiveni tırmanırken. Ve birden sırtını dikleştirdi Lady Lovejoy. Lady Lovejoy ve Miss Lovejoy diye bildirdi adlarını. Davet için tutulan Mr. Wilkins'a. Mr. Wilkinson eğilip doğrularak ve tam bir tarafsızlıkla Lady Lovejoy ve Miss Lovejoy, Sir John ve Lady Needham, Miss Weld, Mr. Walsh diye gelenleri takdim ederken takdire değer bir tavrı vardı.
Tavrı takdire değerdi. Aile yaşamı da kusursuz olmalıydı. Öte yandan böyle dudakları yeşilimsi, yanakları tıraşlı bir adamın çoluk çocuğa karışmış olması da pek mümkün görünmüyordu. "Sizi görmek ne büyük zevk," dedi Clarissa. Herkes aynı şeyi söylüyordu. Sizi görmek ne büyük zevk. Hiç de havasında değildi. Abartılı, samimiyetsizdi. Gelmekle büyük hata etmişti Peter Walsh. Evde kalmalı ve kitabımı okumalıydım diye düşündü. Müzikole gitseydi keşke. Evde kalmalıydı aslında. Çünkü kimseyi tanımıyordu. Aman Tanrım. Tam bir felaket olacaktı bu davet. Tam bir felaket. Clarissa iliğinde kemiğinde hissediyordu bunu. Yaşlı Lord Lexham orada durmuş, Buckingham Sarayı'ndaki bahçe partisinde soğuk alıp hastalanan karısı adına özür dilerken. Gözünün ucuyla Peter'ı görebiliyordu. Orada, o köşede durmuş kendisini eleştiriyordu. Neden yapıyordu Clarissa bütün bunları? Neden doruklar arayıp ateşlerde yanıyordu? Tükenseydi keşke, yanıp kül olsaydı. Ellie Henderson gibi eriyip tükenmektense elindeki meşaleyi savurup yeryüzüne fırlatmak daha iyiydi. Her şey ondan daha iyiydi. Peter'ın gelip bir köşede durmasının kendisini böyle bir duruma düşürmeye yetmesi çok tuhaftı. Peter onun kendini görmesini sağlıyordu. Abartmasına yol açıyordu. Budalalıktı bu. O zaman neden gelmişti Peter? Sırf kendisini eleştirmek için mi? Neden hep alıyor, hiç vermiyordu? Neden kendi küçük bakış açısından fedakarlık etmiyordu? İşte gidiyordu bile ve Clarissa onunla konuşmalıydı. Ama bu fırsatı bulamayacaktı. Hayat böyleydi işte. Aşağılanmaydı, vazgeçişti. Lord Lexham karısının bahçe partisine gelirken kürklerini giymeyeceğini söylüyordu. Çünkü canım siz hanımlar hep aynısınız. Oysa Lady Lexham en azından 75'indeydi. O yaşlı çiftin birbirlerini böyle el üstünde tutmaları ne hoştu. Clarissa severdi yaşlı Lord Lexham'ı. Verdiği davetin önemli olduğunu düşünüyor ve her şeyin berbat olacağını, ters gideceğini bilmek canını çok sıkıyordu. İnsanların amaçsızca dolaşmalarındansa, dik durmayı bile düşünmeden Ellie Henderson gibi bir köşeye büzülüp kalmalarındansa her şeyi yeğlerdi. Bir patlamayı, oradakileri ürkütecek herhangi bir şeyi.
Cennetin bütün kuşlarının göründüğü sarı perde hafifçe havalandı. Sanki salona bir sürü kanat girmişti. İçeri girdiler. Sonra tekrar dışarı çekildiler. Çünkü camlar açıktı. Acaba cereyan mı var burada diye düşündü Ellie Henderson. Üşütür de hep. Ama onu kaygılandıran kendisinin ertesi gün aşağı inerken aksıracak olması değildi. Onun düşündüğü çıplak omuzlu kızlardı. Yaşlı babası onu hep başkalarını düşünmeye alıştırmıştı da ondan. Burton'ın eski rahibiydi babası. Sakattı. Ama artık hayatta değildi. Zaten Ellie Henderson'ın soğuk algınlığı göğsüne inmezdi hiç. Onun düşündüğü kızlardı. Omuzları çıplak genç kızlar. Kendisi ömür boyu sıska kalmıştı. Clarissa'nın partisine son anda davet edilmişti. Pek de sevinmemişti bu duruma. Ona öyle geliyordu ki Clarissa bu yıl kendisini davet etmeyi düşünmemişti. Hem neden davet etsindi ki? Birbirlerini eskiden beri tanımaları dışında gerçekten de bir neden yoktu. Aslında kuzendiler. Ama doğal olarak birbirlerinden epeyce uzaklaşmışlardı. Nedeni Clarissa'nın çok sevilen biri olmasıydı. Bir partiye gitmek Ellie Henderson için bir olaydı. Salt, güzel kıyafetleri görmek bile bir zevkti. Elizabeth değil miydi şu? Büyümüş. Saçları da modaya uygun biçimlendirilmiş. Pembe elbiseli kız. Yine de 17'sinden fazla değildi herhalde. Çok çok güzeldi. Ama kızlar ilk kez toplum içine çıkarıldıklarında eskiden olduğu gibi beyaz elbise giymiyorlardı. Kızlar üstlerine sımsıkı oturan, etekleri ayak bileklerinin epeyce yukarısında kalan düz elbiseler giyiyorlardı. Hiç de yakışmıyor diye düşündü. Uzağı seçemiyordu gözleri. Boynunu iyice öne doğru uzattı Ellie Henderson. Konuşacak birini bulmamak pek umurunda değildi. Burada tanıdığı kimse yok sayılırdı. Orada izleyebileceği ilginç kişiler vardı. Siyasetçiydiler herhalde. Richard Dalloway'in arkadaşları. Ama o zavallı yaratığın bütün gece orada bir başına dikilip durmasına göz yummayacağını hissetti Richard. "Eh Ellie, sen nasılsın bakalım?" dedi. Her zamanki gibi güler yüzle ve heyecanlanan, yüzü kızaran ve onun gelip kendisiyle konuşmasının son derece nazik bir davranış olduğunu hisseden Ellie Henderson, çoğu kişinin soğuktan ziyade sıcaktan rahatsız olduğunu söyledi.
Evet öyle, dedi Richard Dalloway. Evet. Söyleyecek başka bir şey gelmedi aklına. Merhaba Richard, dedi biri. Onun dirseğinden tutarak. Şu işe bakın, Peter'dı bu. Eski dost Peter Walsh. Onu gördüğüne çok sevinmişti. Ne zaman görse sevinirdi. Hiç değişmemişti. Ve birlikte oradan uzaklaştılar. Salonun öbür ucuna doğru yürüdüler. Sanki uzun zamandır görüşüyormuş gibi birbirlerinin sırtını sıvazladılar, diye düşündü Ellie Henderson. Onların gidişini izlerken. O adamın yüzü hiç yabancı gelmiyordu. Uzun boylu, orta yaşlıydı. Esmerdi. Güzel gözleri vardı. Gözlük takıyordu. John Burroughs'u andırıyordu. Edith mutlaka tanırdı onu. Cennet kuşlarıyla süslü perde yine havalandı rüzgarda. Ve Clarissa, Ralph Lyon'un perdeyi geri iterek konuşmaya devam ettiğini gördü. Demek ki başarısız olmayacaktı. Artık partide her şey yolunda gidecekti. Başlamıştı. Yoluna girmişti. Ama hala son dakika gelenler vardı. Şimdilik orada durup beklemeliydi. İnsanlar telaşla gelir gibiydiler. Albay ve Mrs. Garrett, Mr. Hugh Whitbread, Mr. Bowley, Mrs. Hilbery, Lady Mary Maddox, Mr. Quin, dedi Wilkins monoton sesiyle. Clarissa her biriyle 3-5 dakika konuştu. Sonra içeri geçtiler, salonlara dağıldılar. Her şeyin içine girdiler. Hiçbir şeyin değil. Ralph Lyon perdeyi geri çekmişti çünkü. Ama Clarissa gerçekten zorlanıyordu. Hiç zevk almıyordu. Herhangi biri gibi orada öyle duruyordu. Kim olsa yapabilirdi bunu. Ve o kim olsaya birazcık hayranlık duyuyordu. İster istemez bunu kendisinin sağladığını hissediyordu. Bir sütuna dönüşmüştü ve bu bir aşamaydı. Çünkü tuhaftır ki nasıl göründüğünü tamamıyla unutmuştu. Merdivenin üst başına çakılmış bir kazık gibi hissediyordu kendini. Ne zaman bir parti verse kendisi olmadığı duygusuna kapılırdı. Herkes bir bakıma gerçek dışıydı. Bir başka bakımdansa çok daha fazla gerçekti. Kısmen giysileri yüzünden diye düşündü. Kısmen alışkanlıklarından çıkarıldıklarından. Kısmen bulundukları ortam yüzünden. Başka zaman olsa söyleyemeyeceğiniz şeyler söylemeniz mümkündü. Ancak kendinizi zorlayarak söyleyebileceğiniz şeyler. Daha da derine inebilirdiniz. Ama Clarissa yapamazdı bunu. En azından henüz yapamazdı.
Sizi görmek ne büyük zevk dedi sevgili Sir Henry. Herkesi tanırdı mutlaka. Mrs. Mount ve Celia. Herbert Anstey, Mrs. Dacres. Ah, bir de Lady Bruton. Biri biri peşi sıra merdivenlerden çıkarlarken tuhaf bir duyguya kapılıyordu insan. Gelmekle ne iyi ettiniz, dedi Clarissa. Sözlerinde samimiydi. Orada dururken onların önden geçip gittiklerini hissetmek çok garipti. Bazıları epeyce yaşlıydı. Bazıları... Kim? Lady Rossiter mı? Lady Rossiter da kimdi? Clarissa, bu ses. Sally Seton'un sesiydi. Sally Seton. Bunca yıl sonra. Bir pusun içinden belirdi. Çünkü hiç de böyle görünmüyordu Sally Seton. Clarissa sıcak su torbasına elini attığında Sally bu çatının altında ha, bu çatının altında olacak şey değil. Yarı mahcup gülerek sözcükleri peş peşe sıraladı. Londra'dan geçiyormuş. Clara Hayden'dan duymuş. Seni görmek için büyük bir fırsattı bu. Böylece geliverdim işte. Davet beklemeden. Sıcak su torbasını usulca bırakabilirdi elinden. Sally'nin ışıltısı kaybolmuştu. Yine de onu yeniden görmek olağanüstüydü. Daha yaşlı, daha mutlu, daha az güzeldi. Salonun kapısında öpüştüler. Önce bir yanaklarından, sonra öbürkünden. Clarissa Sally'nin elini bırakmadan arkasına döndü. Salonların dolu olduğunu gördü. Seslerin uğultusunu duydu. Şamdanları, uçuşan perdeleri gördü ve Richard'ın getirdiği gülleri. 5 tane kocaman oğlum var, dedi Sally. Basbayağı bencildi Sally. En önce o düşünülsün isterdi. Clarissa da onu hala böyle olduğu için seviyordu. İnanamıyorum diye bağırdı. Geçmişi düşününce iyice keyiflenmişti. Ne yazık ki Wilkins onu çağırıyordu. Wilkins buyurgan, otoriter bir sesle oradakilerin uyarılması ve ev sahibinin aklının başına toplanması gerektiğini işaret edercesine bir isim söylüyordu. Başbakan, dedi Peter Walsh. Başbakan mı? Gerçekten mi? Ellie Henderson hayretler içindeydi. Edith'e söyleyecekti bunu. İnsan ona gülemiyordu. O kadar sıradan görünüyordu ki, koyun bir tezgahın arkasına, size bisküvi satsın. Zavallı adam.
Altın sırmalarla allanıp pullanmıştı. Dürüst olmak gerekirse yanında önce Clarissa sonra da Richard'la herkes dolaşırken görevini son derece güzel yerine getiriyordu. Önemli biri gibi görünmeye çalışıyordu. Sabretmesi eğlenceliydi. Kimse bakmıyordu ona. Herkes konuşmaya devam ediyordu. Ama hepsinin yanlarından geçerken majestenin kim olduğunu bildikleri belliydi. İliklerine kadar hissediyorlardı bunu. Hepsinin, yani İngiliz halkının simgesiydi o. Danteller içinde pek hoş, pek güçlü görünen yaşlı Lady Bruton da süzülerek geldi ve ikisi birlikte küçük bir odaya çekildiler. İnsanlar hemen gözetlemeye başladılar, kapıya dikildiler. Gizlemeye çalışmadan kıpırdandılar. Hışırtılar duyuldu. Başbakan. Aman tanrım, ne kadar da züppe bu İngilizler diye düşündü Peter Walsh köşede dikilirken. Altın sırmalara bürünmeye ve saygılarını sunmaya ne kadar da meraklılar. Alın işte. Şu karşıdaki Hugh Whitbread olmalı. Gerçekten de o. Büyüklerin etrafından ayrılmıyor. Bir hayli şişmanlamış. Rengi de solmuş şu değerli Hugh'nun. Sanki hep görev başındaymış gibi bir hali var diye düşündü Peter. Ayrıcalıklı biri ama kapalı kutu. Bildiği sırları açıklamaktansa ölmeyi yeğler. Bu sır saraydaki bir uşağın söylediği ve ertesi gün bütün gazetelerde okuyacağımız önemsiz bir haber bile olsa. İşte böyle boş laflar. Ivır zıvırla geçirdi ömrünü. Saçları aklaşana, ihtiyarlık kapısını çalana kadar İngiltere'de özel okulda okumuş. Böyle bir tipi tanıma ayrıcalığına sahip olanların saygısını ve sevgisini kazandı. İster istemez böyle şeyler uyduruluyordu Hugh hakkında. Tarzı böyleydi onun. Peter'ın binlerce mil öteden Times'ta okumuş olduğu o hayranlık uyandıran mektupların tarzıydı. Maymunların gevezeliklerinden ve yerlilerin karılarını dövmelerinden başka hiçbir şey duyacak olmasa bile o akla zarar karmaşanın dışında kaldığı için Tanrı'ya şükretmişti. Esmer tenli genç bir üniversiteli dal kavukça bir havayla Hugh'un yanında duruyordu. Hugh onu korurdu, rehberlik eder, hayatta nasıl yol alacağını gösterirdi. Çünkü en sevdiği şey nazik davranmaktı. Unutulup gittiklerini sanıp üzülen yaşlı hanımların, ileri yaşlarında düşünüldüklerini görüp kalplerinin sevinçle çarpması pek memnun ederdi onu. Sevgili Hugh çıka gelir, tam bir saat eski günlerden söz eder, küçük ayrıntıları hatırlatır, ev yapımı pastaları överdi.
Oysa Hugh istese her gün bir düşeşle pasta yiyebilirdi. Ve görünüşe bakılırsa bu keyifli meşguliyete epeyce zamanda ayırıyordu. Her şeye kadir olan, esirgeyen Tanrı bağışlasındı. İsterse. Ama Peter Walsh acımasızdı. Caniler kol geziyordu. Tanrı bilir ya. Trende bir genç kızın beynini dağıttıkları için asılan serserileri düşünseniz. Onların verdiği zarar, Hugh Whitbread'in nezaketinden daha az sayılırdı. Bakın hele şuna. Başbakanla Lady Bruton çıkarlarken ayak parmaklarının ucunda nasıl dans eder gibi öne eğiliyor. Neredeyse yeri öpüyor. Lady Bruton geçerken ona özel bir şey söyleyebilecek kadar samimi olduklarını bütün dünyanın görmesini istiyor. Lady Bruton durdu. Zarif, yaşlı başını yana eğdi. Ona yaptığı yaltaklanma için teşekkür ediyor olmalıydı. Dal kavukları vardı Lady Bruton'un. Devlet dairelerinde küçük dereceli memurlar. Bunlar onun verdiği ufak tefek işleri görmek üzere koşuştururlar. Karşılığında o da onları öğle yemeğine çağırırdı. Ama Lady Bruton 18. yüzyıldan kalmaydı. Ona diyeceği yoktu Peter Walsh'un. Şimdi de Clarissa Başbakan'a salonda eşlik ediyordu. Kasıla kasıla yürüyor, ışık saçıyor. Kırlaşmış saçlarıyla pek soylu görünüyordu. Küpe takmıştı. Üzerindeki gümüş yeşili elbiseyle deniz kızına benziyordu. Sanki hem dalgaların üzerinde isteksizce ilerliyor, hem de saçlarını örüyordu. Olmak, var olmak. Yaşadığı anda bütün bunları bir araya getirme yeteneği hala vardı. Döndü. Başka bir kadının elbisesine takılan şalını yakaladı. Elbisesinden kurtardı. Güldü. Ve bütün bunları kendini son derece rahat hisseden birinin alışkanlığıyla, havasıyla yaptı. Ama yıllar izini bırakmıştı onda. Bulutsuz bir akşamda dalgaların üstünde batmakta olan güneşi aynasında yakalayan bir deniz kızı gibi olsa da. Bir sevecenlik vardı üzerinde. Ciddiyeti, iffet taslar hali, donukluğu şimdi hep yumuşamıştı. Önemli biriymiş gibi görünmek için şansı açık olsun. Elinden geleni yapan altın simli, şişman adama veda ederken tarifsiz bir soyluluk havası vardı üzerinde. Nefis bir içtenlik. Sanki bütün dünyanın iyiliğini istiyordu. Ve şimdi yapacağını yaptıktan sonra oradan ayrılmak zorundaydı. Peter'a öyle geldi. Ama Peter ona aşık değildi.